Yeni bir vlogtan daha herkese tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvemi yaptım ve e, kamerayı dedim açayım. Çünkü başlatmam gerekiyordu. Öyle hissediyorum. Bayağıdır bir şeyler de aslında çekebilirdim. Kamerayı yanıma alabilirdim. Çünkü çok şey yaptık. Bugün günlerden yirmi iki Mart Çarşamba. Saat on beş otuz dört. Daha erken aslında bugün yola çıktık, eve geldik yani. Şimdi neler yaptık? Ee, Anıl on beş gün izin aldı. Kayseri'ye gidecektik. Tam yola çıkmadan bir gün önce Kayseri'de dört nokta dokuz şiddetinde deprem oldu. Biz de vazgeçtik. Tamam şimdi gitmeyelim. Demek ki şu an zamanı değilmiş diye düşündük. Sonra e, dedik ki o zaman Giresun'a gidelim. E, biraz orada takılalım. Zaman geçsin. Gittik e, beraber. Anıl Egemen. E, güzeldi. Orada da dolandık. Arkadaşımla buluştum. İlkokul arkadaşım Banu ile beraber e, falan filan derken Samsun'a döndük. Samsun'da biraz kaldık. Sonra Sungurlu'ya geçtik. Çorum Sungurlu'ya, abimin yanına. Orada biraz yine takıldık, dolandık. İşte Çorum'a gittik, gezdik falan. A V M var, A H L Park diye. A H L'ydi aynen. Orada işte dolandık, takıldık derken e, tekrardan Samsun'a geldik. Orada yine biraz takıldık. Yani burada. iki üç gün. Sonra biz yine duramadık. Hadi bir Sungurlu daha yapalım. Yine dolandık, gezdik, bir gün kaldık. Sonra hep beraber abimi de alarak dedik hadi bir Kayseri yapalım. Son iki günümüz kalmış yalnız. Ama Sungurlu Kayseri e, üç saat. Çok yakın yani. üç saatte bence bir şey yok. Hem de iyi bir yolu da bölmüş olduk. Samsun'dan direkt Kayseri'ye gitsek yani beş altı saatte anca gidilebilir. Bir de biz hani çok hızlı giden insanlar değiliz arkadaşlar. doksanda yüzde en fazla hani o civarda yolculuğumuzu yapıyoruz. Çok hızlı sevmiyoruz eşimle ben de. Kahve çok güzel Kayseri'den. E, Merviş, Merve çektirdi. Billur kahvecisinden. Kayseri'nin çok meşhur kahvecisi. E, sonra iki gün yedik, içtik, yağlama yedik, işte foruma gittik, Tuna Life diye bir yer açılmış, oraya gezdik, kafelerde oturduk, Erciyes'e çıktık. Hemen oranın görüntülerini bırakıyorum. Çok güzeldi, çok.
Yani ben iki bin on altıdan beri Kayseri'ye gidip gelen bir insan olarak e, Erciyes'e ilk defa çıkabildim. Şimdi yani kısmet oldu. Teleferiğe binmedim çünkü çok sisliydi. E, çok hani binesim gelmedi o sürede. Biraz ürktüm gibi oldu. E, ama bir dahakine inşallah şey yapmayacağım yani bineceğim güneşli havada gidip. Biz, bizim gittiğimizde böyle kapalı ve Erciyes'te tipi gibi kar yağıyordu. Ama dedim ki botum nihayet bu sene e, güzel bir şekilde kar gördü dedim. Çok güzeldi. Sucuk ekmek falan yedim. E, bilmiyorum çok güzeldi ya. O yani çıkış yolu bile çok geniş, çok güzel yapmışlar. Hani maşallah kaza bela olmasın oralarda da. E, bayağı Kayseri maceramız da iyi geçti. Dediğim gibi hep beraber olunca tabii daha bir ayrı çıkıyor tadı. E, akşam çayımızı kahvemizi alıp rahatça içtik falan. Ondan sonra Sungurlu'ya tekrardan geri döndük. Ee, bir gece yine orada kaldık. Yani yolu bölmüş olduk. Abim de zaten başlaması vardı bugün. Ee, yani gelmiş olduk bir, bir gibi. Gelmeden önce de Çakallı menemeni, Çakallı'da mene, Çakallı menemeni yedik. Kelin yerinde. Ama geçen sefer de gittiğimizde Nadir'in yeri diye bir yer var. Menemenci. Orası daha güzeldi Kelin yerine göre. Onu fark ettim. Halbuki Kelin yeri daha meşhur aslında. Böyle bir tezatlık da var ama. Neyse bir dahakine dedik ki biz yine Nadir'in yerine gidelim. Öğrenmiş olduk. Çakallı zaten bize çok yakın. on beş yirmi kilometre var yok herhalde. Çok yakın yani. Arada sırada yine babamı da alırız. Gideriz geliriz. Hatta benim şey planım var. Bafra'ya gidip Bafra pidesi yemek istiyorum. Daha Sinop'a gitmedik. Sinop'a gitmek istiyorum. Ee, Amasya. Amasya aslında çok gidesim de yok. Ne yalan söyleyeyim bilmiyorum. Orayı tam bilmiyorum. Belki öyle değişiklik olsun diye hani hadi bir gezelim deyip babamı da alıp gidebiliriz. Tabii başka bir zamanda. O kadar böyle çok dolandık ki bakın yani sekiz sefer yapmışız. Tirebolu'ya git. Yani Giresun'a git. Giresun'dan Samsun, Samsun, Çorum, Çorum, Samsun, Samsun, Çorum, Çorum, Kayseri, Kayseri, Çorum, Çorum, Samsun. Ya bayağı bir oradan oraya, oradan oraya yani herhalde Anıl iki, üç, üç kere depoyu fulletti. Aynen. Galiba öyle bir şeyler oldu, bilmiyorum yani.
Ama çok güzeldi. Çünkü her zaman söylüyorum. Her zaman rutine binen iş bir yerden sonra sıkmaya başlıyor. Tamam, burada da çıkıyoruz, dolaşıyoruz, akşam da gidiyoruz bir yerlere, sinemaya da gidiyoruz. Canımız istediğinizde çok şükür yapıyoruz. Hani babam, Egemen'i de babama bırakarak. Ama e, yani hep aynı yerde olmuyor işte. Yani gittiğin yer küçük bir yer bile olsa farklı bir ortam, farklı işte insanlar, farklı sohbetler, farklı muhabbetler sizi daha çok sarıyor o an. E, çünkü tamam evde güzel, aynı düzenin de iyi. Herkes en iyi, en rahat edebileceği yer evidir. Orası kuşkusuz ama hep aynı oluyor. İşte yok temizlik yap, yok yemeğini yap, yani yok tamam çıkacaksan yine çık ama dediğim gibi böyle rutin dışına çıktığında da çok zevkli oluyor. Ben seviyorum. Zaten her zaman biz izin alabilen insanlar değiliz eşimin görevi dolayısıyla. on beş gün izin almışken dedik şöyle doya doya, güzel güzel, rahat rahat bir eğlenelim, bir dolaşalım, bir gezelim. Gerçekten de hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Çok şükür ki. Ee, yazın da yine planlarımız var. İnşallah Allah ömür verirse, sağlığımız yani herhangi bir durum olmazsa yine planlarımız var. Umarım gerçekleştirebiliriz. Böyle arkadaşlar, siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim dediğim gibi keyfim gayet yerinde. İyiyim. Ee, değişiklik her zaman zaten bana iyi gelmiştir. Ben öyle bir insanım. Hani böyle kahvemi yaptım. Yine bir şeyler aldım. Çok değil. Egemen işte tişört falan aldım. Kendime Yves Rocher'dan indirim gelip duruyor. Allah aşkına artık Yves Rocher bana indirim falan verme yani. Kendimi tutamıyorum. Yine gidip alıyorum ki gerçekten de çok uyguna geliyor. Hani yanına ekstra ürün hediye ediyorlar. Ee, böyle şimdi yarın Perşembe biraz rutin bozulmuş gibi olacak ama yarın temizlik yapmak istiyorum. Temizlik yapacağım. Evi şöyle yine bir süpür, süpürmem lazım, silmem lazım. Ee, çarşafları değiştirmem lazım. Tozları almam lazım. Banyo tuvaleti bir güzel akıtmam lazım. Bakalım yarın temizlik de geçer. Akşam babam, hatta ona gösteririm birazdan. Bizim için çorba yaptı dünden. Köfte yoğurdu. Hemen dedim sen yap biz kızartırız dedim. Dedi ne yapayım dedi. Aradı dün akşam. Köfte yoğurdu dedim. Biz hemen pratik kızartırız, rahat rahat yeriz. Çamaşırlarımız vardı. Onları bir güzel katlamış. Yatağın üstüne koymuş. Onları yerleştirdim. Valizi zaten boşaltmıştım. Sadece e, küçük bir torbada şey yapmıştım. Son dört beş günümüz kaldığı için. Çünkü o sırada hani Samsun'a da gidip gelme olayı oldu ya. Böyle hamama falan gittim. Masaj yaptırdım. Ee, çığlık altı çıkmıştı. Filme gittim. Sinemaya. Bilmiyorum, çok dolu dolu çok güzeldi ama masaj var ya, insan böyle yaptırdıkça yaptırası geliyor. Böyle çok şey gevşiyorsun. İyi geliyor yani.
Neyse arkadaşlar, çok konuşmuşum. O yüzden e, bu videoyu bakalım bir daha ne zaman devam ederim. Sanırım bugün daha açmam diye düşünüyorum. Şöyle bir açılış önden yapıp e, neler yaptığımızı anlatmak istedim kısaca. Bakalım bir daha ne zaman buluşuruz. O zaman şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açtığımda görüşürüz. İkinci günden merhabalar. Kahvaltımı yaptım. Ee, bir tane haşlanmış yumurta yedim. Yanına da yarım domates, tuz yok. Sadece zeytinyağladım. O kadar. Başka hiçbir şey yemedim. Ee, çünkü yaz geliyor. <laughs> Yine formumuza dikkat etme zamanı maalesef geldi. Ee, akşam da kabak spagetti yapasım var kendime. Öyle düşündüm. Bakalım durum neyi gösterecek. Şimdi geçenlerde şunu almıştım. Garnier'in C vitamini ama benim bunu açıp gelmem lazım. Yani o kadar kötü koruma bandı yapıyorlar ki bakın bıçakla şurasını yanlışlıkla deldim yani. Ay şuradan da çıkıyor. Allah iki yerden de geliyor şu an. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. <laughs> Neyse şöyle az da olsa. Bunu ben kesinlikle çok dikkatli almam lazım elime. Ama yapısını sevdim. Yumuşacık, hafif bir yoğunluk veriyor. Ama birazdan geçecekmiş gibi o yoğunluk. Zaten şeyde kullandığım için şunu biliyorsunuz. Hatta ikinci şişesi de var. Açmadım henüz. Ee, onun yerine bugün bu Isana'dan aldığım serumu kullanacağım. Bu arada kullandığım diş macunu buydu. İlk zamanlar çok memnunum fakat şimdi normal hani sıradan bir diş macunu gibi hani o fiyata değmez diye düşünüyorum. Bir de keşfettiğim şu Dove'un şampuanı var. E, Break bilmem bir şey. <laughs> yüzde sıfır sülfat şampuan. yüzde doksan dokuza kadar daha az kırılma. Çok beğendim. Kasa arkası indirimde elli dört liraya almıştım ama yüz küsürden fazla bir fiyatı çıkıyor. Şimdi şundan çok memnunum. Bu da ikincisi. Yeni aldım bunu. Açmayacağım şu an. Çünkü daha ilki bitmedi. Bir de tonik yapalım. Önce tonik yapayım hatta. Şurada bir yerde pamuğum olacaktı.
Bakımlarımızı ihmal etmiyoruz tabii ki. Bu tonik falan sayesinde benim mesela burun çevremdeki e, siyah noktalanmalar vesaire azaldı. Aklınızda bulunsun, sürekli peeling, maske ve benzeri şeyler yaptığım için üşenmeden. Tabii ki benim de üşendiğim zamanlar oluyor ama hani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Ee, hatta size şu maskeyi göstermiştim. Daha henüz bir kere kullanabildim. Susam yağlı aydınlık veren maske bu. Nuxe'ün. Bir kere kullanabildim ya. Üşendim mesela. Ee, Yves Rocher'den de ne almıştım? Ha, Yves Rocher'den e, şöyle bir baz aldım. İndirim verdiler bana. Parlaklık veren bir baz bu. Ee, sonra bir de yıkama jeli hediye veriyorlar. Sırf yıkama jeli için yani baz aldım aslında. Hani baz bahanesi oldu. Ürünün kendisi de bu. Ee, ben cildim karma dedim. Biraz da kuru gözüküyor dedi. Nemlendiricili olandan verdi bayan. Şimdi saçıma biraz yağ kullanıp, bu da Yves Rocher'in yağı, yağı biliyorsunuz. Yine göstermiştim. Güzel. Yani ama kokusu, yani en çok kokusu güzel. Kendisi de güzel, kokusu ayrı bir güzel. Hemen saçlarımı açıp tarayıp geleceğim. Ben saçlarımı tararken e, zil çaldı. Espresso Lab'dan kahve söylemiştim. Orta boy, en büyük orta boy olarak gözüküyordu. Ben de orta boy söyledim. Oo, bayağı büyük. Birazcık dökülmüş olabilir sanki. Çok az. Neyse, sonuçta yoldan geliyor. Dedim kendime geleyim, bir ayılayım dedim. Hmm, kafe latte söyledim. Yumuşak içimli falan değil. Hindistan cevizi sütü ile söyledim ama Hindistan cevizi sütü tadı alabiliyor muyum şu an? Yani kahve daha yoğun olduğu için süt tadını çok alamıyorum. İnşallah bu beni kendime getirecek. Şimdi ne dedim? Serum uygulayacağım dedim. Biraz yüzüme. Bu da güzellik glow olarak geçiyor. Beauty Glow.
Ellerime bile sürüyorum, araya gitmesin. Kapattım. Hemen krem sürmeyeceğim. Krem olarak da geçen aldığım şu bebeğinin kremini süreceğim. Ama dediğim gibi hemen uygulamayacağım bunu. Kokusu çok güzel. Az önce Yves Rocher'in yağsını sürdüm ya, Anıl geldi kahve getirmek için şey diyor. Ne kadar güzel Hindistan cevizi kokmuş öyle ortalık diyor dedim. Kokar, mis kokar. Bir de şimdi Sephora'nın bu dudak dolgunlaştırıcısını süreceğim. Önceki buydu, bu sefer bu rengini aldım. Çok güzel dudak dolgunlaştırıyor gerçekten. Tam yazlık bir renk bu bence bir de. Böyle direkt zaten karıncalanma başlıyor. Kahve içerken yaptığım çok mantıklı değil ama size göstermek için sürdüm. Şöyle. Koyalım yerine. Saçımı güzelce tararım. Ay saçımı güzelce e, kuruturum. Sonra şekil veririm. Bugün vakmaşı yapasım var ama tam karar vermedim. Emin değilim yani. Ee, onun haricinde eğer aklıma bir şey daha gelirse yine gösteririm size de ama sanırım yok. Maskara alacaktım Sephora'dan bu parlatıcıyı almaya gittiğimde. Curl maskara, meşhur olan maskara, böyle incecik ucu var ya. Sonra bir daha aslında alınabilirdi. Çünkü diğerleriyle aynı fiyat. Bilmiyorum, alırsam bunlar bittiği zaman tekrardan e, yani tekrardan dediğim onu almayı düşünüyorum. Şimdi kahvemi içeyim, dediğim gibi bir kendime geleyim, ayılayım, saçımı başımı kurutayım. Kabak spagetti yaparken yüksek ihtimalle görüşürüz. O zaman şimdilik görüşürüz. Bay bay. Şimdi markete gittim geldim hemen, bizim evin orada yakın üç beş eksik vardı. Şimdilik acil olan. Şöyle bir cici bebe aldım. Egemen'e bu aralar cici bebe veriyorum. yedi yüz gramlıktan aldım. Kırmızı biber aldım üç tane. Havuç aldım. Ee, bir tane şöyle küçük denebilecek boyutta karnabahar aldım. Sebze ağırlıklı bir alışveriş yaptım yani.
Bana baba.
Kabak, iki tane kabak aldım.
Tamam bana.
Soğan aldım. Biraz taşıyabileceğim kadar aldım.
Ana ne? O ne?
Karnabahar.
Kaneba.
Maydanoz aldım. Şöyle.
Kaneba, kaneba. Kaneba.
Ee, Yumoş'un bu hanım elisini aldım.
Kaneba, kaneba.
Dışarıda da dışarıdan da daha uygun fiyat olduğu için almak istedim. Bu hanım eli çok güzel kokuyor. Özellikle yaz aylarında bayılırsınız yani ve çok kalıcı.
Ne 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 ne.
Şöyle bir de kocaman büyük bir marul aldım.
Ne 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 Ya, niye, niye?
Bir de Egemen için bir tane Tadelle.
Onu
Bir de ikisi bir arada aldım Nescafe'nin. Normalde Nescafe'nin ikisi bir aradasını sevmiyorum. Jacobs seviyorum.
sen utandı.
Ee, ama onun ikisi bir aradası yoktu. O yüzden ben de Nescafe'ninkini aldım şöyle idareten. Öyle ufak çaplı bir alışveriş yapmış oldum. Limon da alacaktım. Limon yoktu. Durum vaziyet şu an bu şekilde. Hemen buraları toparlamam lazım. Mutfakta batık. Birazdan mutfağa girişeceğim. Evet, şöyle bir toparlandım, hazırlandım. Malum <laughs> e, video çekiyorum. Saçım başımı bir yaptım ve makyajımı da biraz yaptım ve geldim. Kabakları şöyle dışından soydum arkadaşlar. Biraz aşağı doğru gösterirsem sanki daha iyi gibi. Heh. Şu şekilde şöyle bir aletim var. Böyle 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 bunu soyacağım. Dışındaki dediğim kabuğu attım. Yavaş yavaş incelteceğim. Bundan o kadar çok memnunum ki bunun çelik olanları var, ondan alacağım. Bunu denemek için almıştım ben. Ama çok memnun kaldım. Zaten kabak spagetti de böyle yapılıyormuş. Önden sarımsağını, domatesini, salçalı salçasını yağ ile beraber güzelce yakacağım. Sonra da bunu ekleyeceğim. Kapağını da kapatıp bir güzel pişireceğim. Biraz da sanırım su koymak gerekiyor. Zaten gerçi kabak sulu bir sebze ama. Egemen, sen ne yiyeceksin?
Ne?
Sen ne yiyeceksin? Ne yemek istiyorsun sen?
Makarna mek.
Ya, makarna mı?
Makarna.
İşte bu da makarna. Yalancı makarna.
O da makarna değil.
<laughs> Yalancı makarna.
Anne, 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 anne.
Efendim.
Ne? O makarna.
Evet bak oradaki makarnaymış.
Bu.
Ben bunları soyup geliyorum hemen.
Bu.
Efendim oğlum.
Bu anne.
O da makarna.
Bu. Anne yok diyor.
Ne yapıyorum? Kabak spagetti yapıyorum. Kabak makarna.
Kavak makarna.
Yiyecek misin kabak makarna?
Evet hocam.
Çok mu yiyeceksin? Tamam.
Bakayım.
Gel. Göstereyim. Sarımsaklı domates koydum. Yağ koydum. Tuz, karabiber.
Bu ne mi?
Neden?
Bu ne mi?
Biraz...
Makarna yiyelim.
Tamam. Biraz daha salça koyacağım. Az bir şey.
Ne kadar yerim ne kadar.
Ne?
Onu yerim.
Salçayı mı yiyeceksin?
Acil yerim.
<laughs>
Onu.
Yine Migros az önce marketten alıp şöyle Egemen'e iki tane patatesli börek söyledi. Çok seviyor bunları. Sonra da yine evde eksikler vardı birkaç. Onları da aldık ama onları göstermedim. Gel şuraya gel. Bak kendine. <laughs> <laughs> Baban nereye gitti oğlum?
Baba, maşitti.
Ne?
Maşa.
Maça.
Ama anne kapatayım.
Neden?
Anne kapatayım.
Kapat.
Bana baksana.
Efendim?
O sana ona bakıyorum.
Oğlum şu an bakamazsın.
Bakamam.
Bak ben iş yapıyorum şu an.
Ya ben bakayım.
Bunlar iyice ezilecek zaten. Üstünü de kapağını kapatacağım ki iyice sulansın. İlk defa deniyorum. <laughs> Umarım güzel olur. Sallama masayı. Balık yağımı vereyim hemen bir tatlı kaşığı. Aç bakalım.
Bir, iki, üç.
Aç. Hı. Güzel mi?
Güzel imanı.
Seviyor musun balık yağını?
Sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Boş versene onu.
Ne yapayım?
Onu altı tane. Onu hızlı be.
Kırmızı mı?
Hazır.
Bakalım var mı? Aa, bir tane var kırmızı.
Kanı, kanı, kanı. Ne da yok.
Burada yok. Bunları buna koyacağım. Yarın tekrar veririm.
Yok da. Da var.
Daha var, daha çok var.
Da, da,
Tahmin edildiği üzere e, kabaklar güzelce sulandı. Şöyle koca bir bardak suyumu alıyorum. Ve gün içinde bol su içmeye çalışıyorum. Bu arada oruç tutanlar akşam izleyebilir. Ben bu videoyu yüksek ihtimalle gündüz atarım ya da iftardan sonra mı atarım tam bilmiyorum. Oruç tutmuyorum arkadaşlar. Yani oruçlu değilim. <laughs> Zaten gördüğünüz gibi. Ee, o yüzden bir bilgilendirme yapmak istedim. Böyle şimdi saat kaç oldu?
ben ne bakıyorum?
Sen de bakıyorsun olmuşum. Saat on beş yirmi üç olmuş. Ondan önce dediğim gibi bu suyumu bitiririm. Sonra kabak spagettimi yerim saat beş gibi. beşten önce de yemek istemiyorum. Yoksa bu sefer sen de mi yiyeceksin?
Ben ne yerim? Ben ne yiyeceğim? Sen yiyeceksin.
Yoksa çok güzel.
Çok güzelsin. İyi güzelsin. Bana çeksene.
Seni çekiyorum bak.
<gasps> Aa, bana çekiyor.
Evet. Ne diyordum ya, kafam karıştı.
Kapağını da açtı ya.
<laughs> Neyse saat e, beşten önce, ha sonra yoksa karnım çok acıkıyor. Bu sefer olmuyor. Yemeğim hazır. Hatta şöyle bir göstereyim. İki tane kabakçık bu kadarcık kaldı. Zeytinyağı çok güzel kokuyor. Dediğim gibi ilk defa tadına bakacağım. Bir de şöyle hurma söyledim kendime. Gece acıktığım zamanlarda bir tane yiyorum ve bütün kan şekerimi düzenliyor. Açlık hissimi de alıyor. Aklınızda bulunsun. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ve bu vlogluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, şimdi ben güzelce yoğurtla beraber yemeğimi yerim. Yani bir yarım saat sonra falan. Ondan sonra da belki Egemen'i alıp biraz yürüyüşe gidebilirim. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
Ben ne yapıyorum?